Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Ee, karavanımızı tanıtmaya geldik sizlere.
Evet.
Ee, çok büyük bir heyecanla yaptırdık. Çok bekledik. Ee, yapımı <clears throat> biraz uzun sürdü.
Bizde e, iki bin yedi model Crafter, Volkswagen Crafter e, karavanımız zaten vardı daha önceden. Önceki videolarımızdan görebilirsiniz. E, o yüzden biz e, o karavanın iç kısmından çok memnun değildik açıkçası.
Evet, onu da hazır almıştık ama kullanım olarak sıfırdı. Yani hiçbir şekilde güzel bir kullanım sağlamadı bize.
O yüzden e, aslında bu da yoktu ilk başta. İlk fikri, fikir olarak bu da yoktu.
Evet.
İlk önce normalde moto karavanı aynı şekilde devam ettirmek istiyorduk. Sonradan bu şekilde semi entegre olarak yaptırmaya karar verdik.
Evet, bir de böyle, e, hani annemlerle beraber geldiğimiz için bize daha uygun, daha büyük olacağını düşündük. Dört kişi be- birlikte geldiğimizde hani çok rahat bir şekilde kalabiliyoruz.
O şekilde bence tanıtalım artık.
Tanıtalım.
Evet. Şimdi şöyle, e, karavanımız tamamen arka tarafı kesildi. E, ka-, şasi, yani şasi kalana kadar şekilde kesildi karavanın üstü. Sadece ön taraf kaldı cama kadar. Gerisi tamamen semi entegre olarak yapıldı. Karavan tabii ki büyüdü, genişledi. U-, uzunluğu şasisine göre ne kadar olması gerekiyorsa o ka-, o derecede uzadı. Ee, ayrıyetten de işte kendi istediğimiz ölçülerde iç kısımlarını da yaptırdık. Ee, bölge bölge işte, e, oturma grubunu, ön oturma grubunu hepsini kendimiz seçerek yaptık. Ee, bu kısımlarda da aynı şekilde bagajlarımızı burada. Biz burada, e, camlarımız işte hepsinin aydınlık olması istedik. Çünkü önceki karavanımızda çok cam seçeneğimiz yoktu. Ee, çok cam seçeneğimiz olmadığı için çok cam kullandık bu sefer.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Ön arka her yerde var. Ee, bunlar Berhim'in camları, karavan camı. Ee, ayrıyetten, e, burada yine biz dışarıda oturmayı sevdiğimiz için bir dış mutfak y-, yapıldı burada da. Bunu da biz kendimiz istedik. Şu şekilde açılıyor. İstersen Şu şekilde de açtığımızda burada, e, ocağımız, e, lavabomuz aynı şekilde, e, kullanabiliyoruz hepsini. E, burada dışarıda olmasının sebebi hani içeri gir çık olmasın diye, burada kullan-, daha rahat kullanabilelim diye böyle bir şey yapıldı. Şöyle şunu tekrar koyayım. Kapı da aynı şekilde karavan, e, kapısı, Berfim'in özel kendi karavan kapısı. Aynı şekilde burada güneşliği, her şey mevcut. E, burada da sinekliğimiz mevcut. Şu şekilde. Burada bir ayaklığımız mevcut. Burada tabii ki camlarımız devam ediyor. <laughs> Sonra burada bir depomuz daha var. Burada aynı zamanda bu kısımda, iç kısımda, eee, tüpümüz var. Bu, eee, yani s-, normal taşınabilir tüpten ziyade bunu gidip benzinlikte doldurabiliyoruz. Şimdi bir yere gittiğimizde karavan tabii ki uzun olduğu için birazcık sallamalar oluyor, sallanmalar oluyor. Ee, bu da yere sabitlemek için, e, sallanmasını önlemek için ayaklar var burada. Bir burada, bir de arka tarafta. Burada da su dolum depomuz var dışarıdan. Şurada da tüpümüzün dolum ağzı var dışarıdan. Burada da aynı şekilde yine bir camımız daha var. Buradaki o yandaki camlardan daha büyük bir cam var burada. Aynı şekilde dış aydınlatmalarımız var geri için. Ee, geceleri, e, daha görebilmemiz için kameramızla beraber oraya da dış iki tane led takıldı. Burada da aynı şekilde bir bagajımız var. Şöyle açayım. Burada da böyle büyük bir mangalımızı koyduğumuz şey, e, sandalyeler ve masalarımızı koyduğumuz bir bagajımız burada da var. Burada da, e, dış duşumuz var. Onun anahtarı önde kaldı. <laughs> Getireyim mi?
Gö- evet, gösterelim.
Açtım. Burada da dış duşumuz var. Hem sıcak hem soğuk şeklinde. Dış tabancamız var şurada da şu şekilde. Şöyle soğuk, şey soğuk sıcak şeklinde. Hemen onu da göstereyim.
Yani burada da çok rahat bir şekilde duş alabiliyoruz.
Tabii dışarıda da ayaklarımızı yıkamak için, duş almak için her türlü sıcak soğuk.
Sıcak su olduğu için.
Şöyle bakayım. Taziyi de bayağı Allah. Arabayı ıslattık. Şu şekilde bir dış duşumuz var.
Burada da e, buzdolabımızın fanı var. E, aynı şekilde de burada da e, elektrik ünitesinin soğutması var. İki tarafta bu şekilde. Şu kısımda da dış elektrik prizimiz bulunuyor. Aynı şekilde dışarıdaki şeyi de anlatayım size. Burada e, dış aydınlatmalarımız bulunuyor. L E D. Berhemi'nin e, tentesi var ayrıyetten de. Dışa, üst tarafımızda da zaten Neta'nın uydusu var. Güneş panellerimiz var aynı şekilde. Dışı mı bitti.
Şimdi heh, dışımız bu şekilde de.
Dış, e, karavanın dışı bu şekilde. Şimdi içeriye girelim.
Buyurun içeriği tanıtalım. Evet, karavanımızın içindeyiz şu anda. Ee, bizim gerçekten önceki karavanda en çok yakındığımız dolaplardı. Gerçekten hiç dolabımız yoktu ve saklama konusunda çok büyük sıkıntı çekiyorduk. Şu şekilde e, dolaplarımız oldu. Rengini biz seçtik, e, şeklini biz seçtik. Ailecek hep birlikte karar verdik. Böyle işleri biraz karışık olabilir, kusura bakmayın. Şu şekilde kilitli kapaklarımız var. Bütün dolaplarımız böyle. Diğerinde mesela yani kilitli kapak olması yolculuğa çıkma esnasında hiç düşünmenize gerek kalmıyor. Zaten direkt kendi kilitlediği için. E, mutfağımız böyle. Şurada üç gözlü bir e, ocağımız var. Burada fırın da istedik. Fırınımız var. Hatta burada pizza yaptık. Yani daha doğrusu hazır pizzayı pişirdik. Gayet de güzel oldu yani. Şöyle her yerde ışığımız var. Şu yanıyor. Yani bütün dolapların altında led ışıklarımız var. Şu şekilde. Az önce aşağıda damacanamız vardı. Onun burada bir açma kapama düğmesi var. Burada da mesela açalım şimdi. Böyle burayı çevirdiğimiz zaman damacanadan içme suyumuz geliyor. Arıtma değil bu. Gerçek içme suyu. E, lavabomuz bu şekilde. Burada bir camımız var. Bütün camlarımız zaten perdeli ve şöyle sineklikli. E, burada yine bir saklama dolabımız. iki tane çekmecemiz. Burada baharatlık gibi yaptırdık. Yani çok da kullanışlı değilmiş aslında açıkçası baharatlık tarzı bir çekmece. Olmasa da olurmuş bu. Fırının altında da bir dolap var. Yine burası <laughs> eşyalarımızı koyduğumuz. Şurada da bir yavru masamız var. Tezgahımız yetmediği zaman yani burada da bir şeyler yapabiliyoruz içeride olduğumuz zaman. Zaten şu şekil kolayca açıp kapanabiliyor.
Orada aynı şekilde ayakkabılarımız da var.
Ha, bir de evet.
Bir de yavru masanın altında, arkasında şöyle ayakkabılığımız var bizim burada. Ee, dışarıda kalan ayakkabılarımızı yatacağımız zaman içeri koyuyoruz. Özellikle kış dönemi bence botları saklamak için çok güzel bir yer. Burada e, küçük bir oturma alanımız var. E, burası da yatak oluyor aynı zamanda. Yine şurada hareket eden masamız var. Yine bu e, iniyor. Burası yatak oluyor. E, burada bir asansörlü yatağımız var. Şöyle birazcık indirelim.
Engel bir şey yok değil mi?
Yok şu anlık. Yani bu normalde buraya kadar iniyor zaten. Burada da bir kişi çok rahat yatıyor. Burada da iki kişi çok rahat yatabiliyor. Ee, biz bunun arkasında bakın şurada bir görebiliyor mu?
Evet.
Şurada da dolabımız var. Büyük bir dolap. Orada da e, genellikle yataklarımızı, yani yastık yorganlarımızı, çarşaflarımızı oraya koyuyoruz. Orası da çok güzel bir saklama alanı oldu bizim için.
Yukarıda da şey var.
He, yukarıda da heki var. Ee, orası da açılıyor. Yine orada da perde ve sinekliğimiz var. Bizim normalde ön, önümüze geçiş yoktu. Ön tarafa geçişimiz yoktu. Biz burayı tek kişilik koltuğa çevirdik ve önden arkaya çok rahat geçişleri yapabiliyoruz. Şurada da bir perdemiz var. Yattıktan sonra burayı kapatıyoruz. Böyle. Işığı engellemek için. Zaten diğer perdeleri de kapatınca içerisi gayet karanlık oluyor. Şu buzdolabımız. Evacool marka buzdolabımız var şöyle. Şu an içi boş tabii ki. <laughs> Daha e, bir şeyler getirmedik. Burası yine e, saklama alanımız. Burada banyomuz var. Banyo tuvaleti gösterelim. E, şurada maceratörlü tuvaletimiz var. E, daha önce ev tipi, ev tipi tuvalet kullanıyorduk ama bundan çok çok memnunuz. Şöyle bir lavabomuz, altında yine saklama alanı, üstünde yine aynalı bir dolabımız var. Banyomuz çok ideal bence. Eray her ne kadar e, duşakabine sığamasa da. Burası da duş aldığımız yer. E, iki tarafta da havalandırmamız var. Şöyle bu şekilde havalandırmalar çalışıyor. Duşumuz böyle. Burası da bizim en sevdiğimiz yer. Yani normalde biz karavandayken hep dışarıda oturmayı tercih ederdik ama burası olduğundan beri yine dışarıda oturuyoruz tabii de içeriği daha çok seviyoruz. İşte sağımız, solumuz, arkamız her yer cam olduğu için ferah ferah oturabiliyoruz. Ee, burası da yatak oluyor aynı zamanda. Ee, bayağı da geniş bir yatak oluyor. Üç kişi çok rahat sığabiliyoruz biz buraya. Ee, camlarımızın açılışını göstereyim isterseniz. Şöyle klasik bir karavan camı aslında. Atlas'cığım aç bakalım. Atlas burayla oynamayı çok seviyor tabii ki. Şöyle yine buralarda da sinekliğimiz var. Anneciğim izin verir misin?
Şöyle sinekliğimiz var. Televizyonumuz var. Biz çok kullanmıyoruz ama, e, yine de televizyonumuz var arabamızda.
Şurada da bir penceremiz var.
Heh. Öyle mi?
Şurada yastığımız var.
Evet, şurada okuma, e, lambalarımız var.
Evet.
Evet. Yine buralarda da her yerimiz dolap. <laughs> Çok dolap eksikliği yaşadık o yüzden gerçekten. Burada da araç içi klimamız var. Evacool marka. E, kullandık, gayet de güzel, yeterli. E, ama zaten karavanın içi her zaman estiği için çok çok, e, ihtiyacımız olmadı. Ama kullanmışlığımız var yani.
Burada da tüm e, elektrik, yani bu ışıkların, işte ne bileyim e, on iki voltun açılışı, şey, e, iki yüz yirmi voltun açılışı, dış aydınlatmaların bütün e, paneli burada. Burada uydumuzun, net uydumuzun e, alıcısı burada. Burada e, işte ne kadar suyumuz kaldı, pis su depomuzun ne kadar dolu olduğu, gri depomuzun ne kadar dolu olduğu <coughs> göstergelerimiz var.
Göstergesi.
Burada on iki, on iki buçuk volt işte ya da on üç volt oluyor genelde. Elektrik sistemimizin göstergesi var. iki yüz yirminin göstergesi var. Bu da aynı şekilde e, asansörlü yatağımızın e, aşağı inip yukarı çıkarmak için düğmemiz var burada. Şu kısımda da e, bizim elektrik sistemimiz var. Şöyle göstereyim.
Koşup da anneni çağırır. Hiç korkmadım de.
Şöyle göstereyim.
Da annemi çağırır.
Burada da bütün e, aracın elektrik elektronik sistemi var.
Da annemi
E, burada biz e, akülerimizi değiştirdik. dört yüzlük e, lityum akü alındı. Akıllı akü. E, araç e, bütün şey sistemleri tamamen yenilendi. E, şu an için yeterli bir elektrik tesisatımız var.
Anne, lavabomuz var.
Heh.
Bu, burası elimiz.
Eliyiz, evet.
Burası da var.
Tamam mı?
Hayır.
Heh.
Komik geldi de bana ondan.
Ondan mı güldün? Süpersin. Buralarda da prizlerimiz var oldukça fazla. Ee, şu gri bantlı olanlar aslında U S B girişleri, mavi bir ışık verdiği için, çok gözümüzü aldığı için onları babam bantladı. Ee, şuralarda da prizlerimiz var, yine onları da göstereyim böyle.
Annem söyledim mi?
Şimdi karavanı nereye yaptırdığımız da soruluyor. Ee, biz İzmir'de hem karavana yaptırdık. Ee, fiyat olarak söylemeyeyim artık çünkü fiyatlar güncelleniyor, değişiyor.
Tabii o aynen, aynen değişiyor.
Biz, e, yaz döneminde ne zamandı? Nisan gibi mi verdik?
Tabii Ma- Mart Nisan gibiydi, evet, Mart gibiydi.
Evet.
Ee, Temmuz sonu gibi teslim aldık.
Usudan.
Ee, tanıtım videomuz bu şekilde. Umarım bir yerlere atlamamışızdır. Güzel çekebilmişizdir. Birazcık Atlas'la olunca böyle oluyor.
Evet.
Ee, bizi bize abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Like'larınızı. <laughs>
Beğenilerinizi, aboneliklerinizi bekliyoruz. Umarım umarım karavanımızı beğenmişsinizdir.
Şimdiden teşekkür ederiz.
Videolarımızı da beğenirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs>